Sevgili Bafra halkı, Bafra İHH olarak Suriye'deki Bayırbucak Türkmen kardeşlerimize gönderdiğimiz bu yardımda bizlere göstermiş olduğunuz destek için sonsuz teşekkür ederim. Bafra halkı olarak vermiş olduğunuz bu destekle Bayırbucak'taki Türkmen kardeşlerimiz ve ihtiyaç sahipleri bir nebze olsun karşılanmış olacağız. Ramazan öncesi bu hayrınızı Rabbimiz kabul eylesin inşallah. Bafra halkı ve Türk milleti var oldukça mazlum milletler, ihtiyaç sahipleri asla yalnız kalmayacaktır. Atalarımızdan miras kalan bu görevi bizler sizlerin desteğiyle devam ettireceğiz. Peygamber Efendimiz bizleri kardeş ilan etmiştir. Bizler de kardeşlerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Bafra halkına ve bu yardımları organize edilmesinde emeği geçen tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ederim. Rabbim hepinizden razı olsun.